İnsanlığınızı gösterdiniz. Hipokrat yeminine bağlı bir insan olduğunuzu, her şeyin para olmadığını siz bize kanıtladınız. İşte şey yapıldı, genel cerrahiye gittim, müracaat ettim. Orada herhangi bir tanı konulmadı. Bel ağrısı ve karın ağrısıyla. Yani gaz sıkıntılarım vardı. MR istediler benden, MR çekindik. Sonra Alsancak'ta bir profesöre gittik. O bizi 9 Eylül'e sevk etti. Nihayetinde parçayı aldılar. Parçanın sonucu patolojiden geldikten sonra maalesef yani karaciğerinde lezyonlar var. Sen dedi kansersin dedi bana. Yani ben bunu metanetle karşıladım ama eşim, çocuklarım, gelinlerim yani yüzleri değişti. Ama ben gene pozitif davrandım. İşte ondan sonra o tanıyı koyduktan sonra doktor arayışına girdik. Özellikle sağ olsun Gizem gelinim daha fazla yoğunlaştı bu konuya. Nihayetinde randevu alındı ve size geldik. Çektirdiğimiz MR'larla, şeylerle, PET'lerle siz bize yol gösterici oldunuz. Tanımız belli dediniz. İpek kızım sağ olsun beslenmemde yardımcı oldu. Sonra kemoterapiye başladık. Kemoterapi bittikten sonra size gene MR sonucu, PET sonucuyla size başvurduk. Ve siz dediniz ki, hocam artık zamanı geldi. Yani bu kitle küçülmüş, biz bunu alacağız. Alacağız ama yani alacağızın sonunda ben sizin emeğinizi yani küçümsemiyorum. Ben size minnet duyuyorum. Siz benim başımın tacısınız. Ama eşim Saim dedi, hiç şeyini, moralini bozma. Ünal Hoca dedi sana dönecek. Ve sonunda eşimin tanısı ağır bastı. Sizin hakkınızdaki görüşü ağır bastı. Ve siz bize döndünüz. Ve insanlığınızı gösterdiniz. Hipokrat yeminine bağlı bir insan olduğunuzu, her şeyin para olmadığını siz bize kanıtladınız. Ve nihayet sizinle birlikte ameliyata girdim ve 2 günde hastanede yattım. Üçüncü günü beni hastaneden taburcu ettiler. Yani bu olağanüstü bir durumdu. Hiç yaşanacak bir şey değildi. Siz bana inandınız, ben size inandım ve Ünal Hocam sağ olun, var olun. Sayenizde biz bu işi başardık.
Oldu.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah her şey keyfine göre versin.
Yani birlikte gideceğiz, zeytin toplayacağız.
Çok çalışacağız da.
Çalışırım.